Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz yapımı çok kolay bir model anlatımı yapacağım. Bu modelimize hırka, yelek, battaniye yapımında da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Farklı iplerle, farklı şekilde, farklı modellerle örgülerinizi kullanabileceğiniz bir model diyeyim arkadaşlar. Bu şekilde ben modelin anlatımını yapabilmem için bu şekilde Kartopu'nun antipilik özellikli bir ipini kullanacağım. Siz dilediğiniz iplerle dilediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Şöyle de ipime de uygun 3 milimde tığ kullanacağım arkadaşlar. Siz elinize ve ipinize uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz. Hemen şöyle ipimi de ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde ipimi ve tığımı ayarladım. Şöyle de kameramı da ayarlayayım. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimize başlayalım. Modelimizin şu şekilde alt zemin olarak zincirler çekerek başlıyoruz. Şöyle modelin anlatımı yapabilmem için şöyle zincirlerimi çekiyorum. Dilerseniz bu şekilde zincir üzerine de başlayabilirsiniz. Dilerseniz ben şimdi bunun üzerine sık iğneler yapacağım. Sık iğne üzerine başlayacağım. Eğer zincir üzerine başlayacaksanız 3 ve 3'ün katları artı kenar ilmekleri olacak şekilde başlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle şu kadar yeterli gelir sanırım anlatımım için. Şimdi ilk zincirime batarak bir sık iğne yaptım. Bunu kenar trabzan olarak sayacağım. Ve buradan başlıyoruz saymaya. 1 2 3. Bu şekilde sayacağız arkadaşlar. Şöyle 1 2 3. Bu şekilde hesaplamasını yapabilirsiniz. Şöyle 3 3 3 3 olacak şekilde 3 ve 3'ün katları artı kenar ilmeği olacak şekilde şöyle sıramın sonuna kadar geleceğim. Sizler de bu şekilde ayarlamasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle 1 2 ve 3. Evet. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geleyim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde 3 ve 3'ün katları artı kenar ilmeği olacak şekilde ayarlamasını yaptım. Şimdi burada 1 2 Şöyle 3 4 tane zincir çekiyoruz. Ve bu şekilde bir sıraya geldik. Şimdi bu zincir olan yerin şu dibindeki sık iğneye batmıyoruz arkadaşlar. 1 2 3. Üçüncü sık iğneye batıyoruz. Şöyle de biraz uzatıyoruz hafif. Bu şekilde iki seferde çekiyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve daha sonra şöyle bir tane sık iğne atlayıp bir gerisindeki sık iğneye batıyoruz. Şunu da ipimize şu şekilde uzatıp buraya da aynı şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Şu şekilde çapraz şekilde getiriyoruz arkadaşlar. Araya herhangi bir zincir çekmiyoruz. Bir, bakın şu batmış olduğumuz, şöyle de diyeyim de, şurada batmış olduğumuz, bu yapmış olduğumuz trabzanımıza battığımız sık iğne, oraya batmıyoruz. 1 2 sayıp üçüncüye batıyoruz. Onu da yine şu şekilde hafif uzatıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Batmış olduğumuz trabzanımızın yanındaki sık iğne değil de diğer bir sık iğnemize batıyoruz. Arada bir sık iğne boşluğu bırakıyoruz. Yani şöyle biraz ipimizi uzatıyoruz ve bunu da bu şekilde topluyoruz. Evet, şöyle çapraz gelecek şekilde araya herhangi bir zincir çekmiyoruz. Yine bakın trabzanımıza batmış olduğumuz sık iğnemiz, onun yanındakinden sayıyoruz. 1 2 3. Üçüncüye battım. Bir ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim ve batmış olduğumuz trabzanın yanındaki sık iğne değil de diğer baştakine batıyoruz ve bir ikili trabzan yaptık. 1 2 sayıp üçüncüye batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve şöyle arada bir tane sık iğne bırakmış oluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde şöyle çapraz. Bu şekilde bu sırayı devam edeceğiz. 1 2 üçüncüye battım. İlmek aldım. İkili trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum ve 1 2 geri gidiyorum ve bu şekilde ilmeğimi topluyorum. Bakın şöyle çapraz çapraz arada bir sık iğnemiz kalacak şekilde bu şekilde devam edeceğiz. Evet. Bir zincir, 1 2. Evet. Sıramın sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeyim. Evet arkadaşlar, son modelimi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir geri batıp yine bir trabzan yapıyorum. Ve kenar kısmındaki en son Son sık iğnemi batıp kenar kısmındaki trabzanımı yaparak bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekip modelimizi çeviriyoruz. Hemen şu trabzanın tepe kısmına batıp bir sık iğne yapıyoruz. Daha sonra diğer trabzan tepesine, burada boşluğumuz var. Bir zincir çekmiş olduğumuz boşluğa batıyoruz ve trabzan tepesine batıyoruz. Tekrar diğer trabzan tepesine, aradaki boşluğumuz, burayı unutmuyoruz ve trabzan tepesine. Her bir trabzan tepesine ve buradaki bir zincir çekmiş olduğumuz boşluğa. <clears throat> Bunlara batarak bu şekilde sıramızın sonuna kadar ilerliyoruz. Ben şöyle boşluğa ve trabzan tepesine. Çapraz yapmış olduğumuz trabzanların tepesine ve arada bir zincir çekmiş olduğumuz boşluğa batıyoruz. Çapraz trabzanımızın tepesine, trabzan tepesine ve araya boşluğa. Aradaki boşluğu unutmuyoruz. Yoksa bir sırada eksik ilmeklerimiz olur. O yüzden oraları atlamadan bu şekilde sıramızın sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel hırka, yelek, battaniye olur arkadaşlar. Gerçekten çok 3 boyutlu bir model. Şimdi 3 sırayı yaparken de göreceksinizdir. Kalın iplerle daha güzel olur. Bebeğinlerle de yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Kenar kısmına da batıp bir sık iğne yapıyorum. Evet. Bu sıramız sık iğnelerle devam etti. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve bir üst sıraya geldim. Evet. Bir sıramızda şu şekilde bakıyoruz. Bu kenar trabzanımızın sık iğnesi. 1, 2, 3. Şöyle üçüncü sık iğnemize batıyoruz. Üçüncü sık iğnemiz bu yapmış olduğumuz trabzanımızın şuradaki trabzanın tepe noktası oluyor. Onu da şu şekilde uzatıyoruz ve bu şekilde topluyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve daha sonra burada bakın alt kısımda şöyle ilk trabzanımız var. Buraya hatta şöyle iki dolayalım arkadaşlar. Dilerseniz uzatarak da yapabilirsiniz ama iki dolarsanız daha rahat olur. Hemen o ilk trabzanı şöyle belinden alıyorum. Şöyle biraz uzatarak 2, 2, 2 çıkıyorum. Bakın şu şekilde çapraz yapıyoruz.
Daha sonra bakın bu batmış olduğumuz trabzan tepesi, orayı hiç ellemiyoruz. 1, 2, 3. Bakın üçüncü şu trabzan, alttaki trabzanın tepe kısmı oluyor. Ben oraya batıp buraya ikili bir trabzan yapıyoruz. Şöyle uzatarak bir zincir çekiyoruz. İki kez doluyoruz. Dilerseniz dolamayabilirsiniz. Uzatarak da yapabilirsiniz ama rahat olsun diye iki kere doluyorum. Hemen şurada ilk trabzanın, alttaki trabzanın bu şekilde belinden alıyorum. Şöyle 2 2 2 uzatarak bu şekilde çapraz yapıyoruz. Yine aynı şekilde 1 2 üçüncüye batıyoruz. Buraya şöyle ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekip alttaki yapmış olduğumuz modelimizin ilk trabzanının belinden doluyoruz. Burayı pardon iki kez doluyoruz. İki kez sarıyoruz tığımıza ve bu şekilde şöyle 2 2 çıktım. Bakın bu şekilde böyle burgulu çaprazlar oluyor arkadaşlar. Biraz burgu modeline de benziyor. Evet, bu sıramızı bu şekilde ilerleyeceğiz. 1 2 3. Üçüncüye battım, trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve alttaki modelin ilk şöyle iki batıp doluyoruz. İlk trabzanını belinden alıp 2 2 ilmek çıkarttık. Evet. Bakın şu şekilde göstereyim. Bu şekilde şöyle küçük burgular oluşuyor. <clears throat> Kalın iplerle yapmamın nedeni de bu şekilde. Kalın iplerle daha tok, daha düzgün duruyor. Bu şekilde ebru iplerle de yapabilirsiniz ya da her sırada farklı renklerde koyarak da modeli farklılaştırabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yaparak sıramın sonuna kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde sıramın sonuna kadar geldim. Son modelimi de bu şekilde şöyle yapıyorum. Evet. Ve kenar kısımdaki trabzanıma batarak, bu şekilde pardon sık iğnemi batarak kenar trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde çaprazlar oluştu. Şöyle arka kısmını göstereyim arkadaşlar. Arka kısmı da bu şekilde yine böyle kabartılı bir model oldu. Şöyle bir iki sıra daha gidersek model tam olarak anlaşılır olur eminim. Şöyle bir zincirimi çekiyorum ve şöyle her bir şöyle mesela kenardaki trabzanımıza, burgu yapmış olduğumuz trabzana, ortadaki boşluğa ve trabzanımıza, her bir trabzanımıza ve bir zincir çekmiş olduğumuz şuradaki boşluklarımızı unutmuyoruz. Şurada bir zincir çekmiştik. Oraya boşluğa batıyoruz ve sık iğneler yapıyoruz.
Trabzan tepesine, tekrar bir trabzan tepesine ve ortadaki boşluğa batıyoruz. Sıramızda bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Trabzan tepelerine ve boşluğa. Şöyle trabzan tepelerine ve boşluklara batarak bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Evet, şu şekilde sıramızın sonuna kadar geldim. Şöyle zincir çekmiş oldum boşluğa da batarak bu şekilde de sıramı tamamlamış oldum. Şöyle zincirlerimizi çekiyoruz. Zincir çekmiş olduğumuz sık iğnemiz var. Ona herhangi bir işlem yapmıyoruz. Buradaki sık iğne, ilk sık iğnemizden sonra 1, 2, 3. Üçüncüye battık ve ilmeğimizi alıp trabzanımızı yaptık. Bir zincir çekiyoruz ve alttaki hemen modelin ilk trabzanın belinden burayı iki kez doluyoruz. İlk trabzanın belinden girdim. Şöyle 2 2 biraz uzatarak şöyle çapraz bir trabzan yaptım. Yine buradan 1 2 3, bakın trabzan hemen tepe noktası, battım, biraz uzatarak trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum ve alttaki modelin belinden giriyorum. İlk trabzanın şöyle ilk trabzanın belinden şöyle trabzanımı yaptım ve bu şekilde toparladık. Arada herhangi bir zincir yok. 1 2 3. Üçüncüye battım. Şöyle ikili bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim ve alttaki modelimizin şöyle ilk trabzanından belinden alıyoruz. Şöyle 2 2 2 çıktım. Bakın bu şekilde kabartmalı güzel bir model arkadaşlar. Bu şekilde çok güzel bebek battaniyesi, dizisi battaniye, böyle çok güzel omuz şalı da olabilir arkadaşlar. Bu kış gününde diyebileyim. Sıcak tutabilecek bir model. İki kez doladım. Bakın alttaki modelimizin ilk trabzanına şu. Burası bakın zaten şöyle V şeklinde de görünüyor arkadaşlar. İlk trabzan hemen şu belinden doluyoruz ve 2 2 topluyoruz. Evet. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İki sıradan oluşan bir model. İlk sıramızda bu şekilde çapraz bir şekilde getiriyoruz. Bir zincir çekip alttaki modelin hemen ilk trabzan belinden Alıp ilmek alıp trabzan yapıyoruz. Araya herhangi bir zincir çekmiyoruz. Bu sıramızda bu şekilde ilerliyoruz. Diğer bir sıramızda da sık iğneler yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ben sıramın sonuna kadar geleceğim arkadaşlar. Şöyle de biraz da bitmiş haliyle de bakalım modelimiz nasıl görünüyor. Evet arkadaşlar, ben sıramı tamamladım. Üst sırasına da şöyle sık iğneler yaptım. Şöyle bakın. Şöyle kabartmalı bir 3 boyutlu bir model arkadaşlar. Çok güzel şöyle. Şöyle ebru iplerle ya da böyle daha farklı iplerle de yapabilirsiniz. Rengarenk de yapabilirsiniz. Her sırada farklı renklerle, onu denemedim. İlerleyen zamanlarda inşallah onunla da bu modelin belki daha farklı renkleri de yapımında paylaşırım arkadaşlar sizlerle. Bu şekilde umarım modelim de anlaşılmıştır. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye her türlü alanda kullanabilirsiniz. Şöyle de bakın arka yüzde bu şekilde. Dilerseniz arka yüzünde kullanabilirsiniz. İplerde farklılık gösterecektir arkadaşlar. Benim bu ipim kalın bir ip. Sizler orta kalınlıkta bir iple de yapabilirsiniz arkadaşlar modelimizi. Evet, umarım modelimi de beğenmişsinizdir. Ben gerçekten modeli çok beğendim. Yapımı hem kolay hem de çok zevkli, çok da güzel duran bir model oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük video anlatımım bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.